Yukarıdaki tabloda verilen A B C monosakkaritleri ile diyor X, Y, Z disakkaritleri için diyor hangilerinin doğruluğu kesin değildir. Şimdi arkadaşlar monosakkaritler biliyorsunuz bir araya geliyor, disakkaritler oluşturuyor. İki tane monosakkaritten oluşuyor zaten disakkarit. Di zaten oradan geliyor. Bakın A, iki tane A birleşmiş arkadaşlar. X oluşmuş. Nedir bu? X arkadaşlar maltozdur değil mi? Bakın glikozlar bir araya geliyor. İki tane glikoz. Glikoz artı glikoz eşittir. Ne oluyor? Maltoz. Artı ne açığa çıkıyor arkadaşlar? Su açığa çıkıyor. Dehidrasyon sentezidir aynı zamanda bu değil mi? Peki burada arkadaşlar maltoz nedir? Maltoz arpa şekeri olarak biliniyor. Arpa ya da malt şekeri olarak biliniyor. Arkadaşlar bu nedir? Bitkisel kaynaklı bir disakkarit. Bitkileri sentezleniyor. Peki şimdi Y ve Z var. Bunların bir tanesi arkadaşlar e, laktoz, diğeri sükroz veya sakkaroz yani disakkariti. Ama hangisi hangisi? Nereden bileceğiz onu? Arkadaşlar A zaten glikoz. Bunu zaten görebiliyoruz. Glikoz, glikoz. İşte glikoz arkadaşlar B ve C birleşmiş değil mi? Bunlar arkadaşlar Y ve Z'yi oluşturmuş. Arkadaşlar bunu e, bu iskeletten anlayacaksınız. Bakın B nedir arkadaşlar burada? Galaktozdur. Galaktoz. E, C nedir burada arkadaşlar? E, fruktozdur. Fruktoz. Nereden anladım? Arkadaşlar bakın burada altı karbon iskeletine oluşuyor galaktoz. E, fruktoz ise arkadaşlar bakın şurada beşli karbon iskeletine oluşuyor diyoruz. Tamam mı? Yapısına bakarak anladım. Glikoz artı fruktoz neyi oluşturuyor? Sükroz oluşturuyor. Bu sükroz olacak ve sakkaroz. Nedir bu arkadaşlar? Çay şekeri değil mi? Su açığa çıkıyor. Dehidrasyon yapımı. Çay şekeri olarak biliniyor. Bitkisel kaynaklıdır. Çay şekeri. Galaktoz artı glikoz neyi oluşturuyor? Bu da arkadaşlar laktoz. Laktoz nedir arkadaşlar? Süt şekeridir değil mi? Süt şekeridir. Hayvansal kaynaklıdır. Tabii ki dehidrasyon yapımı su açığa çıkıyor. Tamam, diyor ki A glikoz, X maltozdur. Bunu söyledik. B galaktoz, Y laktozdur. Bunu da söyledik. C fruktozdur. Evet. Z de arkadaşlar sükrozdur. Bunu da söyledik, yazdık zaten. X ve Z'nin diyor glikozit bağı var. Yani şuradaki bağ arkadaşlar nedir? Glikozit bağıdır değil mi? Bakın her disakkaritte e, bir tane glikozit bağı var diyebiliriz. Bunu da söyledik. Diyor ki B monosakkaritin hücrelerinde bulunduran organizmalar diyor heterotroftur. Şimdi arkadaşlar e, monosakkaritler için e, hücrede şu hücrede bulunur işte şunda bulunmaz diyemiyoruz. Şöyle düşünün. Fruktoz şimdi değil mi? Monomer değil mi? Evet. E sen hücrende olmaz mı? Olur.
Yani yediğin besinle alırsın mesela. Hücrene gidebilir. O yüzden e, glikoz, fruktoz ve galaktoz işte bitkiseldir, hayvansaldır ifadelerini kullanmıyoruz. Tamam, hücrelerde bunlar arkadaşlar bulunabilir. Ama disakaritler için söylediğim gibi arkadaşlar bitkisel, hayvansal kaynaklı bu şekilde ayrım yapabilirsiniz. O yüzden e, bu heterotroftur diyemeyiz. Yani fruktoz bulunan e, hücre e, ototrof bir hücrede olabilir arkadaşlar. Heterotrof da olabilir. Bunun doğruluğu kesin değildir. Cevabımız Edirne olacak.